Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Arkamda şimdi göstereceğim şeye şok olacaksınız. Gösteriyorum. Arkadaşlar yanımda bir tane kangal var. Babamın iş yerine. Gördüğünüz gibi siz şimdi diyeceksiniz neden ellemiyorsunuz arkadaşlar. Elledim, sevdim, sevdim, sevdim. Elimi yıkadım. O yüzden bir daha sevmek istemiyorum. Zaten bıraksalar yine 24 saat seveceğim. Arkada da eşi var. Kız var bir tane. O daha büyük. Gördüğünüz gibi çok tatlı ya. Hakiki kangal bu arada. Bakın bak bak. Kızım gel. Ay, pardon, bu erkekti. Az önce yemek falan yedirdim. Bir şey verdim. Şöyle yakınlaştırayım. Piş, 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 piş. Ben buradayım. O arkadaki kız bir çıksa o da uzanıyor, yatıyor. Onu da göstereceğim. Videoyu durdurayım. Sonra gelelim. Bak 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 bak. Bak nasıl kalk. Gel. Vallahi elimde bir şey yok. Aç. Şunu şöyle yapayım. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Yo yo vallahi bir şey yok. Aha bakın arkadaşlar. Telefonu yiyecek. Hakiki kangal ikisi de bu arada. Bu kız arkadaşlar. Kulağını falan kesmemişler. İyi duysun diye bakın. Kalk kalk kalk. Arkadaşlar bunun da yanına geldim. Bu üstüme atlıyor sevmem için. Hele tatlı. Az önce buna da yemek verdim. Hele. Sen ne yaptın? Arkadaşlar oraya kadar uzuyor. Teli görüyorsunuz. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu amma büyük, ondan da büyük. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar bu iş yerinin köpeği olduğu için yabancılara saldırıyor. Ben de ilk defa bugün geldim. Elimde yemek falan verdim, alıştı. O yüzden böyle. Sen ne yapıyorsun? Bu arada kız oldu. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen anne misin? Daha anne olmadı, kız. Hele. Hele. Arkadaşlar seveceğim de tekrar elimi yıkamak zorunda kalıyorum. Dediğim gibi babam falan kızdı, dedi git elini yıka. Ben de az önce sevmiştim. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bak. O da oradan bekliyor.
Bak siz ikinizi bu arkadaşlar bu tarafı koruyor. Bu da arkadaşlar bu taraf falan koruyor. Sen koruyor mu? Sen koruyor mu? Arkadaşlar böyle seviyorum ama bunlar çok hırçın bildiğiniz gibi. Ama bize bir şey yapmaz. Tanımadıklarına, yabancı olanlara bir şey yapar. Sen ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar video bitti. Bu hırçınlaştı. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu niye kaçıyor? Gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. 50 yapmadım demiştim ya. Şimdi kaçma kaçma gel. Şöyle bir foto. Bir şey yapmıyorum ki. Oturuyorum, oturmak yasak. Bak gel öbüründen çek. Öbürü üstüme atlıyor ama gel. Durdurmana gerek yok. O şeyden korkuyor, telefondan korkuyor. Arkadaşlar şimdi bu hep üstümüze atlıyor, o yüzden daha çok kangalla video istiyorsanız aşağı like atın. Yorumlara yazın. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayır hayır, elimde bir şey yok. Bu çok aç ha. Tamam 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 tamam, sakin. Sakin. Arkadaşlar hayvanlar saldırgan bir hayvan değil. Onları kötü yetiştiren sahipler saldırgan asıl. Yok bir şey yok. Elinde bir şey yok. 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 Gel. Gel. Aferin. Aferin. Koçum. Bu kız arkadaşlar, öbürü erkek. Durmuyor bu. Yat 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 yat. Yat hele hele. <laughs> Sen çok tatlısın. Hele.
Ağzına elini sokma.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ha, ne var? Gel. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kangallarla da video çektik. Eğer daha çok istiyorsanız beğenip like atabilirsiniz. <laughs> Yorumlarda belirtin. Öbürünü de çek. Öbürü başka alem.
Az da tasmasını açsak daha iyi olur ha. Bir gel yakınlaş, korkacak. Bak yanına oturduğum anda kaçıyor bak. İyi. Az da fotoğraf çeksek keşke. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Soyunmuş. Bekle orada. Arkadaşlar dediğim gibi hayvanlar zararlı değildir. Araba da geldi bu arada.
Başlattım.
Arkadaşlar dediğim gibi hayvanlar zararlı değildir. Kötü sahip vardır. Gel buraya kız. Gel. Gel. Nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun?
Git ellerini yıka istersen.
Elimi
Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today.